Kastamonu'da taziye ziyaretine giden bir kişi aynı ortamda bulunduğu otuz kişiye virüs bulaştırdı.
Lütfen toplu olarak bir arada bulunmayalım.
Polis her yerde bu uyarıyı yapıyor ama uyarıları pek de dikkate alan olmadı. Taziye ziyaretine giden sorumsuz bir kişi otuz kişiye virüs bulaştırdı. Haberi Kastamonu Valisi Avni Çakır verdi.
Bir kişinin yirmi beş otuz kişiye virüs bulaştırdığı kayıtlarımızda mevcut.
Kastamonu, Sağlık Bakanlığı tarafından geçtiğimiz haftalarda açıklanan koronavirüs risk haritasında turuncu renk kategorisindeydi. Ancak bölge halkı rehavete kapıldı. Koronavirüs çabuk unutuldu. Tedbirlerde gevşeme olunca vaka sayılarında ciddi artış yaşandı.
Biz kızardık. Bir hafta önce, on gün önce zaten bu aşamaya geçtik. Muhtemelen açıklanacak yeni renklendirmelerde biz artık e, yüksek riskli iller kategorisinde tedbirlere maruz kalacağız.
Kentteki vaka artışının en büyük sebebi ise cenazenin ardından taziye ziyaretleri oldu. Öyle ki taziye ziyaretine giden bir kişi otuz kişiye virüs bulaştırdı.
Özellikle cenazelerde ve taziyelerde ısrarla daha önce vurgulamamıza rağmen maalesef bu alanda hala e, duyarsızlıkların olduğunu görüyoruz.
Hal böyle olunca Kastamonu'da taziye ve hasta ziyaretleri yasaklandı.